Kendimi tutacağım, çok sabırlı olacağım. Ne yapıp edip sonunda ben çıldırmayacağım, çıldırmayacağım.
Bilmiyorum yani, sanırım bir tür challenge videosu oldu ya da vlog mu demeliyim. Sadece zaman geçirmek için yaptım. Umarım eğlenceli olmuştur.
Yani arkadaşlar diyorum ki hani ben bu ben bu bunalımın içinde yoğruluyorum herhalde. Bunalım insana bunu yapar sanırım. Emin değilim. Tek bunalımda mıyım? Bundan da emin değilim. Acı hissediyorum yani. Ağırlık ve sıkışma var. Kola yayılan ağrı da var mı? Uyku. Uyku bir lütuf bence. Bu arada diğer bütün dopamin kaynaklarını kestim. Sosyal medya içeriği görmüyorum. Şöyleymiş. İkiymiş. Ününü. Tam basamıyorum herhalde.
Gel bakalım. Tebrik ediyoruz.
Yapabilir miyiz? Gençleştirici makyaj. Evet, müşterimiz gençleştirici bir makyaj istiyormuş.
Müşteri kaç yaşında? elli beş.
elli beş. Hiç göstermiyorsunuz. elli dört gösteriyorsunuz.
elli dört müyüm acaba?
Şöyle kapatıcımı alacağım. Açma. Açma dedik ya.
Hmm.
Aa.
Bence de çekilsin. Bak bak. Yani bence de çekilsin.
Rezillik. Robot diyorlar buna.
Hmm. Seçilecek diyorlardı ya.
Şimdi göz makyajımızı yapacağız. Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Hmm. Ona ben bakmayayım işte. Böyle yapayım, arkadan yapsam.
Ha, tamam. Bakma. Bakma. Bak.
Oh my God.
<laughs>
Hmm.
Beğendin mi?
Güzel.
<laughs> Benden daha genç duruyorsun anne şu anda.
Çek yavrum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekeceğiz. Çantamda bir tane Elidor şampuan var. Evet. Bir de gayta tipi. <laughs> Bunlar var. <laughs> Evet, şuraya koyalım bunu da.
Muhtemelen bir şeyi yanlış yapıyorum. Ama neyi yanlış yaptığımı da bilmiyorum. Doğru ses çıkaramıyorum. Ama doğru ses çıkarana kadar neyi yanlış yaptığımı da bilmeyeceğim. Ve neyi yanlış yaptığımı anlayana kadar doğru sesi de çıkaramayacağım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Mio. Mio.
Batırdık üstümüzü başımızı.
Kendine mi bakıyorsun kamerada? Hı? Çok. Çok. Çok oy, güçlü bir kedisin ya. Aslında kendimi birazcık mahcup hissettim çünkü video içeriği olacak. Pek bir şey yapamadım. Ne yapabilirim diye düşündüm. Ama çok da uykum geldi. O yüzden ChatGPT'ye soracağım. Kendimi daha iyi hissetmek için neler yapabilirim? Egzersiz diyor, sağlıklı beslenme,
Meditasyon ve yoga, sosyal ilişkiler, hobiler, doğada zaman geçirme.
müzik dinleme, profesyonel destek. Şiir veya hikaye yazma. Hikaye mi yazsam? Bir tane hikaye yazacağım. Tabii en önemlisi. Evet arkadaşlar, daha iyi hissetmek için hikaye yazacağım. Ama önce kötü düşünceleri tokatlamayı öğreneceğiz.
Stretch, release again. Good. Stand it up. Let's go. One, two, step and throw. Five, six. Come on now. Five, six, seven. You go. Stand it.
Arkadaşlar hava kırk beş dereceyken yapmayın. Şaka. Ne diyeyim arkadaşlar, keep hydrated. Evet. Hikaye yazacağız. Aa, saçıma ne olmuş? Öncelikle bir hikayede olan ana unsurları belirleyeceğim. Bu arada asla ChatGPT'den falan yardım almayacağım. Bana bir hikaye kahraman ismi önerebilir misin? Şaka yapıyorum. Kullanmayacağım ChatGPT. Bir misafirimiz var bu arada. Mia. Mia. Aşırı kalitesiz bir, bir görsel buldum.
Şimdi tema demiş. Ben temayı arkadaşlık yapmak istiyorum. Yani arkadaşlık ama bir yandan varoluşsal sancılar. Böyle hikaye olur mu emin değilim. Aklıma şey geldi. İlkokulda hoca temayı sorduktan sonra uzun bir şey söyleyince kızardı hoca. Tema tek kelime olması gerekiyor. Senin dediğin olay. Bunlar hep travmatik. Karakter üzerine de düşündüm bugün biraz. Karakterimizin bir kırlangıç olmasını istiyorum. Çünkü bilmiyorum, tatlı hayvanlar, tatlı kuşlar. Ee, yer kırlangıcın evi olacak. Zaman kırlangıçların göç zamanı ne zamansa. Şok oldum. Şu anda kırlangıçların göç zamanı Temmuz Eylül'müş. Wikipedia bilgisi bu arada. Geri kalan elementleri şu an yazmayacağım. Hikayenin akışında bakarız yani. Başlayalım bakalım. Ben bir gün şu adamı kırlangıç. Kırlangıç. Kardeşim hikaye yazarken de ağlama be. <laughs> Bir çare bulmamız lazım. Şimdi kısacası şu. Normalde sonunu kendi istediğim gibi bitiririm sanıyordum ama gerçek bilgilere dayanarak yazdığım için oraya gelemiyor. Yani yaşayamıyor diğer yerde. O yüzden onu getiremiyorum oraya. Abla bir çözüm bul.
Gitmesin diye.
Ama de o da sıcak bölgede yaşıyor ama diyorlar.
Ne kadar süre ayrı kalacaklar?
Her yıl göçüyorlar oraya.
Her yıl bir seneyse hiç görüşemiyorlar. <laughs>
Hayır. Her yıl bir sene. Ama işte zaten o evlerin olduğu yerde hiç arkadaşı yok. Olay o.
Niye oraya gidiyor o zaman?
Çünkü o aylarda orada yaşamaları gerekiyor. Bunlar sıcak yerlerde sonra Türkiye'ye falan da dönüyorlar.
İkisinin de yaşayabileceği bir yer bulsunlar.
Bağlattım. <laughs> Saat on çeyrek oldu ve ben hikayeyi yeni bitirdim, yani yaklaşık iki saattir falan <laughs> yazıyorum. Bu arada ben bu vlogu çekmeyi bitireceğim yarın. Çünkü yani yoksa elli dakika falan olacak video. Benim için neredeyse bir hafta böyle bir video çekmek ve editlemek vesaire güzel oldu. Bir uğraş oldu. Güzel hatırlayacağım bir şey oldu. Herkese hitap etmeyebilir ama Ben eğlendim. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Hikayemi de okuyup videoyu sonlandırmak istiyorum. Şuşu'nun göç macerası. Günlerden bir gün Şuşu adında bir kırlangıç kırlarda dolaşıyormuş. Şuşu evine doğru uçmaya başlamış. Evinden güzel güzel yemek kokuları yükseliyormuş. Eve girmeden hemen önce kapının önündeki kırmızı güllerin açtığını fark etmiş. Ve "Ne kadar da muhteşemsiniz güller. Her seferinde daha da güzel açıyorsunuz," demiş. Güller de kıkırdayarak bu iltifat karşısındaki sevinçlerini göstermişler. Eve girdiğinde Şuşu'yu koca nenesi ona sımsıkı sarılarak karşılamış. "Koca nene, çok heyecanlıyım. Bu benim ilk göç zamanım. Aslında biraz da endişeliyim. Ay gitmesem mi nene ya? Bilemedim şimdi," demiş. Nenesi, "Olur mu öyle şey canım? Biz kırlangıcız, göç ederiz. Ki keyfimizden de değil be kuzum. Sıcak yerleri severiz biz. Kış geliyor, gitmemiz lazım güneye." Ertesi gün Şuşu uyandığında göğsünde çok garip bir ağırlık varmış. Yataktan kalkası gelmemiş hiç. Gözü komodindeki takvime takılmış. on dokuz Temmuz. Bugünün tarihini fark etmesiyle yataktan fırlaması bir olmuş. "Nene, nene!" diye naralar atmaya başlamış merdivenlerden aşağıya nenesinin yanına inerken. Koca nene şaşkınlıkla "Ne oldu Şuşu kuzum, iyi misin?" diye sormuş. "Nene, bugün, e, bugün on dokuz Temmuz." Nenesi Şuşu'nun derdini anlamış. Küçük kırlangıcın dün bahsettiği endişesini hatırlamış. "Sen yarın yola çıkacağımız için bu kadar telaşlısın, değil mi?" demiş. Şuşu ağlamaklı bir sesle, "Evet nene, ben nasıl uçacağım o kadar yolu? Hem uçsam geri nasıl döneceğim? Orada nerede kalacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Ben ne yaparım kırmızı güllerim olmadan?" demiş tek nefeste. Nenesi onu sakinleştirmek için kanadını açmış. Kanadının altına almış Şuşu'yu. "Bu soruların bütün cevaplarını alacaksın Şuşu. Ne zaman mı? Yola çıktığında. Sorularına cevap bulmak için çıkacağız yola. Yorulduğunda dururuz. Dinlendiğinde gideriz. Bulduğumuzu yeriz. Bulamadığımızı ararız. Merak etme. Bu yolda hep beraberiz."
O önemli gün gelmiş. Hazırlıklar tamamlanmış. Solda da güneş yükseliyormuş Şuşu ve nenesi güneye giderken. Yola çıkmasıyla Şuşu'nun göğsündeki ağırlık hafiflemiş. Artık tadını çıkarıyormuş güzel havanın. Bulutların, güneşin. Öyle ki ne kadar zaman geçtiğini bile fark etmeden varacakları yere gelmişler bile. Burası büyüleyici bir yermiş. Çok fazla insan varmış ve çok da cıvıl cıvılmış. Nenesi her yıl geldiklerinde kaldıkları yeri göstermiş Şuşu'ya. Şuşu nenesinin gösterdiği yere indiğinde nutku tutulmuş. Burada bir sürü kuş varmış. Çok şaşırmış çünkü hayatında gördüğü tek kuş nenesiymiş. O diğer kuşlara baka kalmışken yanına paytak paytak bir kuş yaklaşmış. Merhaba, günaydın. Gü- günaydın diye cevap vermiş. Ben Bubu, bir kırlangıcım. Hoş geldiniz. Senin ismin ne? Benim ismim de Şuşu ve ben de kırlangıcım. <laughs> Tesadüfe bak diyerek gülümsemiş. Şuşu ile Bubu hemen kaynaşmışlar. Hatta bütün günü beraber geçirip oyunlar oynamışlar. Burada geçen günler Şuşu'nun endişelerini tamamen unutturmuş. Hatta kendine daha çok güvenmeye başlamış. Çünkü bundan sonra korktuğu her olay karşısında nenesinin sözlerini hatırlayacakmış. Soruların cevapları yolun kendisinde. Aylar birçok oyun, eğlence, birazcık iş, biraz da dinlenmeyle geçmiş. Ve Şuşu artık buradan ayrılma vakitlerinde geldiğini hatırlamış. İçinde birazcık hüzün varmış. Birazcık Bubu ile dertleşeyim diye düşünüp onun yanına doğru süzülmüş. Bubu, ben çok üzülüyorum. Burada çok güzel vakit geçirdim ve bir sürü arkadaş edindim. Ama şimdi dönmemiz gerekiyor. Tek tesellim sizin de göç edeceğinizi bilmek ve bizi ziyaret edeceğiniz günü düşlemek. Bubu duraksamış ve "Şuşu, biz göç etmiyoruz" demiş. Şuşu buna anlam veremeyerek "Nasıl yani Bubu? Sen de bir kırlangıçsın. Ne demek göç etmiyoruz?" Bubu, "Biz kırmızı gerdanlı kırlangıçlarız Şuşu. Sizse kır kırlangıcısınız. Biz göç etmeyiz. Yüzyıllardır bu bölgedeyiz." Şuşu tabii ki şok olmuş ve ne diyeceğini bilememiş. Bubu, Keşke elimden bir şey gelse de sizin bölgenize de gidebilsek, demiş. Şuşu arkadaşının çaresizliğini anlamış ve sarılmışlar. Eve dönüş vakti geldiğinde Şuşu ve nenesi seneye görüşmek üzere herkesle vedalaşmışlar. Kazandığı arkadaşlıkları ve biriktirdiği anıları düşündükçe Şuşu'nun hüznünün yerini sakinlik almış. Ve kuzeye gitmek üzere havalanmışlar. Öğrendiği yollardan tekrar uçarken Şuşu, eski endişelerini hatırlayıp ne kadar yol kat ettiğini fark etmiş. Aklına kırmızı güllerini ne kadar özlediği gelmiş. Onları görmek için sabırsızlanıyormuş. Bir gün Şuşu kırmızı güllerini sularken güneydeki arkadaşlarını hatırlamış. Tam o sırada havadan bir elma düşmüş bahçelerine. Nereden düştüğünü anlamak için kafasını kaldırmış. Ahenk içinde süzülen kuş sürüsünü fark etmiş. Giderek alçalarak yaklaşan sürüye dikkatli baktığında gözüne kuşların kırmızı gerdanları takılmış. Bu sürü onlarmış. Sürünün lideri de çok sevdiği arkadaşı Bubu'dan başkası değilmiş.
Çılgınsın man.
Seni seviyorum.
Ben daha çok.
Biz kırmızı gerdanlı kırgı...